Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te mücevher mağazasını inceleme görevini yapacağız. Hemen laf uzatmadan geçmem lazım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce bir bakalım bir Lester'in olduğu yere gidelim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bundan sonraki videoda sizlerle birlikte nasıl para kasılır onu öğreteceğim arkadaşlar. Benim şu an 24 milyon ne var? Hemen şu aradan geçelim. O 24 milyonda arkadaşlar bir siteden yapıyorsunuz. Zaten 1000 like gelirse arkadaşlar öbür videoda gelecek zengin olma videosu. Arkadaşlar sizin için hızlı gitmeye çalışıyorum ama arabalara falan çarpıyorum. Lütfen kusura bakmayın. Arkadaşlar bu arada yeni başladım YouTube'a. Bir destek olursanız, abone olursanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, geldik hemen ileride sağda. Evet, şimdi görevimiz başlıyor arkadaşlar. Sizin için de bir havalı iş. Geldik arkadaşlar, şimdi arabadan inmemiz gerekiyor. Hemen içeri girelim ve mücevher mağazasını inceleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada o zengin olma şeyi bütün her şeyde PlayStation 3, 4, 5,
The hell is this place? Garment factory. I needed a job that didn't require me to do anything apart from paying taxes. Okay, listen.
Xbox 360 bütün şeylerde oluyor arkadaşlar.
What do you got? The Holy Grail.
Hemen geçelim buraları. Arkadaşlar şimdi bizi nereye götürecek?
We're going to Little Portola.
Evet, Rockford tepelerine gidiyor arkadaşlar. Hemen gidiyorsunuz buradan. Hemen biz gidelim hemen.
Your FIB buddies, they know you're back in business? FIB buddies? What are you talking about? I checked out the WPP thing.
Arkadaşlar bundan sonra da bir ekip kurup o mücevher mağazasını soyacağız.
Doesn't look like any WITSEC program I'm aware of. For starters, they don't put witnesses up in multi-million dollar mansions in Rockford Hills. Well, maybe they thought this would be the best cover. In most witnesses don't transfer five-figure Sums into a particular FIB agent's bank account every month.
Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Gidince mücevher mağazasını inceleme yapacağız.
Of course, the money gets moved around and washed through a number of fronts, but the trail is there.
Biraz hızlı gitmem gerekiyor.
Deposits and withdrawals, the same sum every month. Agent Dave Norton, white.
Evet, gördüğünüz gibi.
White middle-aged divorcee, unremarkable career, except for one incident, the shooting of a notorious stick-up man, Michael Townley.
Kötü sürebiliyorum arkadaşlar. Evet.
Yeah, all right. Lester, I'm very impressed.
Arkadaşlar, Zentorno alacağım kendime yakında.
Look, we can talk about this another time.
Zentorno da en sevdiğim araba olduğu için
Take these glasses. My eyesight's fine. They're fitted with a camera and a radio relay.
ona çok güzel bir modifiye falan yapacağım.
I'm gonna run the operation from the car while you're in the store getting what we need.
Evet arkadaşlar, ileride hemen.